Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum. Yaban mersinli, rengi mükemmel, pandispanya dokusu sünger gibi, bulut gibi hafif, harika trileçe tarifi sizlere paylaşmak istedim. Kesinlikle sizler de e, yaban mersini artık bütün marketlerde satılıyor. Sizler de alıp yapabilirsiniz. Çok kolay. E, bir su bardağı un, yüz elli mililitre su bardağı ile şeker, yarım çay bardağı su, dört adet yumurta, bir fiske tuz, vanilya ve kabartma tozu, bunlar pandispanyası için olan malzemeler. Hemen yapım aşamasında gördüğünüz gibi derin kap içerisine dört adet yumurtayı kırıp bir su bardağı yüz elli mililitre su bardağı ile şekeri, bir fiske tuzu da koyup elektrikli çırpıcıda kremamsı doku alana kadar çırptım. Yarım çay bardağı suyu, ılık suyu, bir su bardağı unu ve vanilya ve kabartma tozunu da ilave ediyorum. İkinci su bardağı unu da ilave ediyorum. Bu işlemleri de yine elektrikli çırpıcıda devam ediyorum. Şöyle bir iki dakika kadar unun topaklanması çözülene kadar çırpalım. Fırınımı da ısıttım bu arada. Borcam, şöyle uzunca bir borcam kullanıyorum. Yağlı kağıt serdim. Gördüğünüz gibi daha çabuk çıkması için. Çünkü ters çevireceğiz. Sizler dilerseniz yağlı kağıt sermeden, ters çevirme işlemi de yapmadan direkt bu şekilde dökebilirsiniz. Şöyle kenarına, köşesine, her tarafına pandispanyayı yayıyorum. Tabana da vuruyorum ki hava kabarcıkları yukarı çıksın ve daha verimli pişsin. Isınmış olan fırına gönderiyorum. Bu arada süt şerbetini hazırlıyorum. dört su bardağı sütü, yağlı süt kullanıyorum. Şöyle derin bir kap içerisine boşaltıyorum. Süt soğuk olduğu için sonrasında da tüm malzemeleri koyduktan sonra ben tencerede biraz ılık hale getirdim. iki yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. bir paket sıvı krema gördüğünüz gibi ilave ediyorum. Karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Bu arada pandispanyamız bakın gördüğünüz gibi mükemmel pişmişti. E, fırın çok eski olduğu için ben süre veremiyorum ama yine de açıklamalara kendi fırın derecemi söylerim. E, ve daha çabuk soğuması için yağlı kağıt ile birlikte aldım. Dokusunu da gösterdim sizlere, yumuşacık pamuk gibi bir pandispanya elde ettik. Bu arada pandispanyamız soğurken bir paket krem şantiyi bir su bardağı bir santim eksik süt ile çırpıyorum. Katı hale gelene kadar çırpalım.
Birkaç dakika olabilir, üç beş dakika olabilir. Krem şantinin markasına göre de daha çabuk katılaşır veya daha geç katılaşır. Onu da yaptık, hazırladık. Dolaba kaldırdım ben. Üzerinin yaban mersinli sosu için bir dolu tepeleme nişastayı, çok da aşırı tepeleme olmasın, bir su bardağı su ile açıyorum. üç yüz gram yaban mersini kullanıyorum. iki yemek kaşığı şeker ilave ettim. bir su bardağı ile hazırlamış olduğumuz nişastayı döküyorum. Ocağın küçük bölümüne aldım. Sürekli karıştırıyorum. Topaklanmaması için. Çünkü nişastalı bir karışım biliyorsunuz. Kaynayana kadar karıştıralım. Kaynadıktan sonra ocağın altını kısıyorum. üç beş dakika kadar yine şöyle karıştıraraktan, çünkü yine dibine, dibine tutabilir. Bu şekilde bir karıştırma işlemi yaptıktan sonra ocaktan almaya yakın bir dolu tepeleme çay kaşığı, bakın tatlı veya yemek kaşığı değil, tereyağı ilave ediyorum ki dokusu daha yumuşak olsun ve bir pakette vanilya ilave ettikten sonra ocaktan alıyorum. Soğumuş olan pandispanyayı ters çeviriyorum. Çünkü taban kısmı bakın daha düzgün biliyorsunuz. Düzgün, düz olan kısmını üste gelecek şekilde ayarladım, ters çevirdim. Ve çatal ile delikler açıyorum ki süt şerbetini dökeceğiz, daha çabuk içine çeksin. Süt şerbetini de döküyorum. Hepsini kesinlikle kenara köşeye ayırmadan. Zaten hemen bir iki dakika içerisinde çekiyor. Ve, e, krem şantisini hepsini üzerine sürmek için bakın bu şekilde pandispanyanın üzerine döküyorum. Sizler dilerseniz çok az bir kısım krem şanti ayırabilirsiniz. Üzerine çizikler, e, şeritler yapmak için, yani süslemesi için en son, e, sosun üzerine çizikler atmak için. Ben, e, beyaz çikolata eriteceğim için krem şanti ayırmadım gördüğünüz gibi. Ve düzleştirici aparat ile de şöyle mümkün olduğu kadar artık her tarafına sürüp düzleştirmeye çalışıyorum. Buzdolabına biraz kaldırıyorum başka işlemleri hazırlayana kadar. Başka bir kap içerisine yaban mersinli sosumuzu aldım ve ezici ile de bu şekilde mümkün olduğunca pürüzsüz hale getirmeye çalışıyorum.
Üzerine şeritler yapmak için, yani klasik trileçe şeklini vermek için, üzerinin o süslemesini vermek için dediğim gibi ben beyaz çikolata kullanıyorum. Tahmini şöyle bir tatlı kaşığı civarda ayçiçek yağı döktüm ki dokusu daha yumuşak olsun çikolatanın. Ve tamamıyla soğumuş olan yaban mersinli sosumuzu krem şantili kısmın üzerine döküyorum. Spatula, kaşık hiçbir şey kullanmıyorum. Çünkü kullandığımızda üzeri, üzeri pütürlü olabiliyor. Şöyle sallayaraktan sağa sola çevirerekten sosun her tarafa gelmesini sağlıyorum ve dolaba kaldırıyorum. Sosun tamamıyla şöyle e, kalıp gibi donması gerekiyor. Donduktan sonra da benmari usulü eritmiş olduğum tahmini otuz gram civarı beyaz çikolatayı ve bir tatlı kaşığı civarda e, ayçiçek yağı üzerine koymuştuk ki e, bu şekilde donduktan sonra hani keserken vesaire çatlamasın çikolatamız. E, bu şekilde enine enine çizikler attım. Sizler dilerseniz uzunlamasına da bu verdiğim şekli e, çikolatayı sürebilirsiniz. Çizikler atabilirsiniz. Ve e, kürdan ile de bu şekli verdikten sonra klasik e, trileçe şekli biliyorsunuz. Sizler farklı şekillerde de e, çizebilirsiniz. E, dolaba kaldırıyorum. üç beş saat kadar dinlendiriyorum. Bu arada ben dilim sürekli sürçüyor, kusura bakmayın. <laughs> Konuşamıyorum. E, dilimlere kesiyorum dinlendikten sonra. Ve bir dilimini de tabağıma alıyorum. Sizlere dokusunu göstermek için. Mükemmel olmuştu gerçekten. Üst katı ve e, pandispanyası süngerimsi dokuya sahip, pamuk gibi, bulut gibi hafif süngerimsi e, dediğim gibi e, pandispanyası ile bakın böyle bastırıyorum ki süt şerbeti de gayet güzel, kesinlikle kuru e, kalmamıştı. Bol sür, süt şerbetli, süngerimsi dokuya sahip, e, pandispanyası her şeyi ile harika olmuştu. Bu arada ben şaşıra şaşıra artık videomun sonuna geldim. Kusurlar affola, birkaç deneme yaptım. Artık e, tekrarladıkça daha çok şaşırır oldum. E, kusurlar affola diyorum. Umarım beğenmişsinizdir ve yapar, özellikle tadını beğenirsiniz. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Görüş ve düşünceleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sizden ricam like atalım. Abone değilseniz abone olalım. Hoşça kalın.